So many bitches wanna be my baby.
Biz kötüyüz aynen.
Allah.
Biz kötüyüz aynen.
Benim adam yok.
Ulan hani reklam girdi.
Nerede benim adam?
Abi reklamı izleyin. İzleyin diye koyduk.
Ben gank gidiyorum. Baran geliyorum, ölme. Helal lan. Da adam biraz mallandı.
Oğlum Azir main main.
Reklam iyidir izle işte. Her saniye reklam olsa izlerim. Adam abi.
Ali totem var mı burada?
Yok.
Bile denemiyor.
Harbiden oğlum. Dört yakışıyormuş.
Farkları nasıl alsın?
Baran.
Ben bir
Uy helal lan
Oğlum sen
şey dedim.
Baran.
neredeyse.
Aynen. Bence de. Şey tutuştur gel.
Senin tüm videoları izledim. Bittim, tükendim.
Keserim
Oyun oynarken arkaya açıyorum. Baştan bir daha izleyeceğim herhalde, video atmıyor adam. Kanka yayınları boşa mı açıyoruz?
Galiba girmek istemedi bile de.
Her gün eğlenceli video
Gel bana.
Bana bir yaklaş.
olmasın. Ama her gün yayın olur. Topa gank lazım.
Kardeşin sensin.
Kanka topa olmuyor ya. Adam kaçıyor.
Ne demek olmuyor.
Aa, korkudan ultiyi boşa gitti.
Geldim kanka, kaçtı adam yani.
Neyse.
Yedi yük.
Tamam oğlum bak ultisini attı, yeniden gel.
Oğlum bakmıyordum, ekrana bakmıyordum.
Sinsi atak sinsi.
Ali S S atsana lan.
Ben de bakmıyordum.
Ne ne dandavari. Dandavari. Dori biberi
Buraya ip, ip, ip.
Now I am become Death, the destroyer of worlds.
Ali koşuyorum lan.
Ha? Ali Mizet mi? Ali Mizet mi? Ali öldü.
Nidal yok, Nidal'ı lane.
Ben ölmem. O zaman alamet. İyi şu an. İyi abi iyi.
Oğlum benim internet çok kötü şu an. Ali çıkalım.
O zaman alamet.
O oyunum kasıyor.
O zaman alamet.
Sağ sol yapıyorum, karakter sağ sol yapmıyor.
O zaman alamet abi.
Lan ne diyorsun oğlum?
Dokuz binle aslında gerçek gökdeleni bir güzel diktik.
Altın iki bir skin başaramamış. Bronz iki var. O şey düşük elde oynuyor bilerek.
Ne diyorsun ya?
Sana diyorum sen altın ikisin ya. Çınar bilerek düşük elde oynuyor.
Ee, sen de plat dörtsün.
Altın dört var. O da kötü oynuyor.
Bizi bir kesse of.
O. Da öyle bir
Abi
Of.
şey olamaz.
Bu ne oğlum?
Onu yapabilecek tek kişi yok öyle kişi.
Mid lane S S nerede? Uy Ali. Lan bende ulti yokmuş ya.
ben kayacıları kesiyorum. Küçükler o- öldükten iki sene sonra düşüyor.
Oğlum adamlar beni araya aldı.
Çok değişik, garip.
Sen ne
Ben çok vuruyorum lan.